Merhaba millet, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar adadayız. Ada maceramız devam ediyor. Hemen şöyle geri dönelim. Hatırlarsanız en son bir maden yapmıştık. Daha sonra eve gelmiştik. Hala canım üç buçukta kalmış. Biraz demire ihtiyacım var. Burada demirlerimiz pişiyor. Ardından altınlar pişecek. Hatta bir ocak daha yapsak sorun olmaz. Burada da altınlarımız pişe dursun. Evet, bildiğiniz üzere birazcık tohum bulmuştuk. Yeni meyveler, sebzeler, yeni yemek kaynakları bulmuştuk. Şöyle bunları bir ekelim. Bunları bir dikelim. Ee, nereye dikelim? Buraya dikersek bu iki ürün de fazladan bir blok istediği için böyle yapsak sorun olmaz gibi. Ama şöyle bir şey de var. Bu buraya da düşebilir. Bu buraya düşerse bunun buraya düşme ihtimali de var. <laughs> Sıkıntı yarattı ama önemli değil herhalde, yaparız. Şöyle bunu kırdık. Buraya koyarsak sorun olmaz şu anlık burada. Ama bu nereye düşecek? Bu buraya, bu buraya, bu buraya. Tamam, şimdilik yeterli. Evet, bir gidelim bakalım ne olmuş bizim buğdaylarımız. Evet, bir gelişme yok. Yani istediğim kadar değil. Yemek kaynağına ihtiyacım var. Bugün ne yapsak ne yapsak diye düşündüm. Dedim ki ne yapalım? Bir diğer adaları bir keşfe gitsek mantıklı olabilir. Oralardan çeşitli kaynaklar, köylüler var ise köy. Köyü bir e, talan edebiliriz, yağmalayabiliriz. Yavaştan bir lav kaynağıyla Nether'a doğru, e, cehenneme doğru bir yolculuğa çıkabiliriz. Bildiğiniz gibi bir on altıda yeni e, cehennem biyomları geldi. Oralardan kaynak edinebiliriz. Kale bulabiliriz. End'e gidilebilir. Yani hepsi bir bölümde olacak diye bir şey yok tabi. Yavaş yavaş ilerlenebilir. Bunları bir çiftleştirsek iyiydi. Hemen şu koyunları bir çiftleştirelim. Pembe ile griyi çiftleştirince ne renk çıkacak ortaya merak ediyorum. Bakalım. Gel bakalım. Şşt, gel. Sen bunu al. Sen şunu al. Bakalım ne renk çıkacak.
Evet, hanginiz erkek bilmiyorum ama gri baskın gelmiş. Baskın gen, çekinik gen. Bunu da bilen bilir biyolojiden. Sözelciler anlamamış olabilir. Normal. <laughs> Hemen şu tavukları da bir çiftleştirelim şuradan birazcık. Tohum bulabilirsek. Ee, evet buldum. Gel bakalım sen de gel. Gel. Senin ee, hadi bakalım. Üç kişisiniz. Nasıl yapacağız? Sen de yakın durdun birbirine o yüzden. Hadi sen de al da yani kimse yok. Aga be. Kimsesi yok lan. Yazık lan. Üzüldüm lan sana. Şşt. Seni bir kesip yiyeyim ya. Üzüldüm, tek kaldım. Gerçi şimdi bak bir tane yavru çıktı sana. Artık sen de onunla beraber takılırsın. Bu da meğliyor. Etrafı yiyor. Büyümeler için e, bu yerdeki çimenleri yemesi gerekiyor şu arkadaşın. Bunun da yünlerin çıkması için. Yün demişken yünlerini de toplayabiliriz. Mantıklı olur. Ama yemeğim bitti. Bu yemek işine ne yapabilirim? Çürük et. Yapıştır. Yani yokken açtık. Çok kötü be kardeşim be. Yazık lan. Neyse bu elimde kalsın da ben bunu yerim. Bunları günlerini bir kırpalım ya. Tekrar uzasınlar. Hop. Sen al bakalım bunları. Nerede? Bir de bu var. O tekte üç tane çıktı. Güzel. Yani pembeydin. Nasıl beyaz oldun yününü kırpınca? İşte oyun mekaniği böyle. Griydi. Şey oldu. Beyaz oldu kırpınca. Bu da aynısı olacak büyük ihtimal yakında. Ne ise demirlerimizden bir setimizi tamamlayalım. Şunu al, bunu al, şunu al. Evet. Ben bir davarım. Yani bunu nasıl başardım? Shift'e basılı kaldı elim. O yüzden bol bol artık botumuz var. Önümüzdeki bir on yıllık botumuz çıktı. Kışlık botumuz. Seneye büyür. Sıkıntı yok. Kirlendikçe diğerini giyeriz. Burada doğan var mı? Burayı işte ışıklandırmıştık yani. Doğması zor. Buraya az bir ışık atmıştım buraya.
Evet. Adamızdan enstantaneler. Ne yapsak ne yapsak. Evet, bu kardeşimiz de büyümüş. Aferin sen çabuk büyüdün. Ben de alayım şunu. Bak griydi, beyaz oldu. Oğlum sen grisin gri. Okey. Biraz çabuk uzadı sanki ama. Nasıl oldu? Gel bakalım sen de ver. E, kırptığım gibi çimeni yiyip vay anasını, sen ne makine miydin bu? Nasıl bir şeysin sen ya? Adamı kırpıyorum beş dakika, beş dakika değil beş saniye sonra tekrar diyor al kardeşim yün vereyim. Garip garip. Ee, şöyle evimize girelim. Evde değil. Ahırda yaşıyoruz bildiğiniz gibi. Şunu şunu buraya. Demir kalmadı ya. Gittim hepsini bot yaptım arkadaş. Şurada yirmi demir çöpe gitti. Yazık oldu. Şurada bir... Evet çıkmıyor. Ne yapabilirim? Şunları alıp şuraya bırak, bunu bırak, bunu bırak. Yer kalmadı. İkili sandık da yapılabilir ama yine ayrı bir sandık. Sandıklarım gördüğünüz gibi çok düzenlidir. Asla düzensiz olmam. E, düzen dediğiniz mi ben, yani biri ben yok. Yani bir, bir tane var onun için. Ee, şunu buraya koyalım. Buradan ne çıkar bize? Bir şey ihtiyacım yok. Bu en yavaş bu herhalde. En yavaş sen mi yün veriyorsun? Diğerleri saniyede bir verdiği için. Evet, yemek sıkıntısı demiştik. Ben çürük etleri ne yaptım az önce ya? Buraya neden attım bunları? Bunu fark ettim ben oyunda sapıtıyorum herhalde. Yani unutkanlık başlıyor. <laughs> Heyecandan dolayı e, bu tür şeyler normal, normal. Ekmekler, bak şunlar büyümüş. İyi, güzel güzel. Bunları hemen alalım. Bunlar az önce de büyümüş olabilir. Yani bakmadım aslında. Ben bakalım. Bunları bir tekrar ekelim. Evet, tamamdır burası. Burası ne alemdeydi? Ekmek hala bir yemek sıkıntımız var. Bunu alabiliriz. Öbürü olmuş. Bir tane daha büyüyelim de bir ek- ekmek olsaydı. Bir ekmek fest yapalım ya. Açlıktan ekmek yiyoruz. Kuru ekmek, su bile yok.
Evet, bir tane daha olmuş. Şunu da aldık mı? Bir balık tutabilirim aslında. Direkt balığı kafasına da atlayabilirim. Oltayla da tutulabilir. Ee, ne yapsak ne yapsak? Adamı bir adam et, adamı adam etmem lazım. Çıkmıyor. Ee, ve tekrar akşam oluyor. Hiçbir şey yapmadım. Boş bir gün akşam oldu. Zaman nasıl geçti anlamadım. Böyle girdik evimize. Şuradan bir yatmadan önce bir yemek yesek mi ya? Şimdi yatmadan yersek kilo alırız. Bunu sabah kahvaltıda yiyelim de gün içinde yakarız. Böyle bir uyuyalım diyeceğim. Yeteri kadar. Karanlık. Uyuduk. Bir uyuyalım. Sabah ola hayrola. Uyandık. Yemeğimiz, bunu yersek olur. Tamam. Şimdi bir kayık yapacağım. Biraz da odun alalım. Gidelim birazcık etrafta bakalım kim var kim yok. Kim dost kim düşman bilelim. Şurada bir ada görmüştüm. O tarafa gideceğim. Hemencik. Büyümüş aslında da. Yemeğim de yok. Ben bunu tutayım. Bunları alalım. En azından bir tane de olsa yemeğimiz olsun. Diktik ve let's go. Kayık gelir uzaktan. Şöyle bakalım. Etraf çok tatlı ya. Resifler özellikle orada bir denizaltı şeyi gördüm. Tam yanıyoruz. Ne oluyor orada? O ne öyle? Ne oluyor? Evet, havada ağaca tutunmuş taşlar var. Garip bir şekilde. Hemen bakalım. Burayı tahmin ettiğim gibi ama yani şunlar neden var onu anlayamadım. Çıtır çıtır yanıyor burası. Güzel. Oo. Yalnız bu ada sanki bizim adadan bir tık daha mı iyiymiş miymiş sanki. Ne var burada? Bir yarık var. İçinde hiçbir şey yok. Bakın şu bug, bug'da duruyor. Nasıl lazım yani? Böyle yaparsam aşağı düşer. Evet. Yalnız bu ada harbiden çok iyiymiş ya.
Bak bu taraf resiflerle kaplı. Burası gerçekten çok tatlı görünüyor. Çok iyiymiş ya. Bileydik bu adaya taşındık. Şurada da büyük ihtimal ağaç vardı. O da yandı. Direkt bu adaya gelebilirmişiz ya. Bir tık üzüldüm. Gemiye bir bakalım. Resifler, mercan resifleri güzel. Çok güzel. Bakalım buradan bize ne çıkar. Koruma dört. Güzel. Şüpheli güveç. Bu, bu şüpheli güveçten yani şey de olabilir. Atıyorum hız iki de çıkabilir. Zehir de çıkabilir. Yani bir şey daha çıkabilir de <laughs> onu şimdi söylemeyeyim. Ee, başka bir sandık yok gibi buralarda. Ya şu görüntüye bakar mısın? Abi, bu ne ya? Şu oyuna getirilen en iyi güncellemelerden birisi yani. Denizin rengi olsun. <clears throat> Resifler gerçekten çok güzel. Acaba ben bu koruma dördü giysem mi yoksa demirle mi devam etsem? Bilemedim. Koruma dört yani olabilecek en iyi e, büyü. Ama deri. Sıkıntı yok. Deri pantolonla e, eyvah. Ejderha kesmişliğimiz de var. Yok değil. Ben oradan oraya niye atlayamadım ya? Buradan şuraya. Atlayabilirim diye düşünmüştüm. Şuraya koyduğumda bu aşağı düşecek. Şuraya koyunca da o düşecek. Gerek yok. Ee, biz kayığımıza geri dönelim. Bu ağaç yandı, bitti, kül oldu. Bu lavı değerlendirebiliriz. Tabii kovam olsa şu an kendime bir kapı açabilirdim. Bir kova, bir çakıl işimi görürdü ama neyse. Buraya daha sonra geleceğiz. Buna da geleceğiz. Hepsine, hepsine yapacağız. Şurada bir ağaçlı bir ada mıdır, biyom mudur? Oraya bakalım. Ee, deniz dediğim gibi çok iyi görünüyor. Orada bir kaplumbağamız var. Gerçekten çok güzel ya. Keşke yani şu adada doğmayı isterdim. Bu da olabilir gibi. Bu ada da iyiymiş. Ağacı bol. Bizim ağaç üç taneyle başladık. Şu an bir ağaç sıkıntımız yok tabii ama.
Evet, burası adaymış bu arada. Ee, bir yukarı çıkalım. Bakalım neler var. Jack Sparrow adaya deşifremizi buyurdu. <clears throat> Ee, evet. Hiçbir şey olmayan ada. Hayırsız Marmara Denizi'ndeki hayırsız ada gibi. Bir hayrı yok yani. Bir, bir şey yok. Bu kadar. Bu kadar. Yokluğun var olduğu ada. Orası herhalde. Evet. Gemimiz falan buralarda bir batık göremedim. Biz de sıcak okyanustayız. Oğlum şurada bir şey var. Hemen bir gidelim bakalım neler var. Sanırsam ki boğuk mekanı. Boğuk e, alanı. Kalesi. Neyse artık ondan var burada. Şurada bir sandık da gördüm. bir, iki, üç tane boğuk gördüm şurada. E, Trident'i yoksa sıkıntı yok. Evet, burası bayağı bir kalabalık gibi ha. Bunu, bunu bir kıralım. Biri geliyor bana doğru ama. Neden burada durmazsın ki yani? Hata bende. Ee, burası kalabalıklaşmaya başladı gibi. Ne haber kanka? Ben böyle geçeceğim. Buradan bir nefes alalım. üç tane geliyor. Bunu alabilecek durumda değilim pek. Akşam mı olmaya başladı sanki? Evet. Bu okları nasıl def ederiz etrafımızdan acaba? Bunu mu almıştım ben az önce? Yok. Ayakma çıktı. Bunları yeriz bol bol. Denizin altındaki sandıktan neden buğday çıkar ki? Ee, şuraya inmem gerek. Ben bu o sandığı merak ediyorum ama izin vermeyecekler gibi. Sesleri çok kötü ya. Gerçekten çok kötü sesleri. Neyse. Buraya da bir uğrarız. <laughs> Burası da kalsın. Görüşürüz. Adam nerede diyor ya? Burası değil mi? Bu taraftaydı. Kayık gelir uzaktan, adalara karışmış. Ee, Oo, burada bir gemimiz var. Bakalım bakalım neler çıkar. Ben adamı göremiyorum ama zannedersem şu tarafta. Yani umarım oradadır. Şöyle bir duralım. Atladık, bakalım neler çıkacak. Tutamıyorum. Alacağım ama benim nefes yetmez buraya. Ölme ölme ölme. Okey. Bir crafting. Aa, aa. Aa, az daha ölüyorduk. Yani çok yakındı. Şöyle bir yemek yapalım. Biraz canımız da olsun. Ee, burada bir gömülü hazine haritası lazım. Evet, şuradaymış kapı. Buradan aldım. Bak alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Hepsini al. Şurada bir tane daha var. Buradan da çıkar yemek. Patatesimiz de var artık. Havuç hariç her şeyimiz var. Şuradan bir nefes. Tamam. Şimdi bakalım ne çıkacak bundan. Güzel. Bayağı şanslıyız bugün. Şanslı günümüz. Onu at. Tamam. Kayığımıza gidelim. Adamıza gidelim. Şu keşfimizi sonlandıralım. Hemen şuradaydı sanırsam ki. Değil mi? Burada burada ya. Evet, orası doğru. La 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 la. Güneşimiz batıyor. Şöyle güneş manzarasında, gün batımında adamıza vardık. Adayı biraz daha ışıklandırabilirim. Böyle kayı yanlayalım. Park edelim. Sıfır olmadı ya, dur. Heh. Biraz yamuk ama sıkıntı yok. Sıfır yanaştım yani. Evet, bugünlük de bu kadardı. Bugün ne yaptık?
Aslına bakarsanız hiçbir şey yapmamışız. <laughs> Biraz koyunları kırptık. Etrafı düzelttik. Bir, bir baktık etrafımızda neler yaşar, kim var, kim yok. Adamıza geri döndük. Ve bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.